Bugün günlerden 23 Mart 2020. Online eğitimler başladı. Evde olduğumuzun ikinci haftası. İlk haftasında şöyle bir program yapmıştım. Onu uyguladım. İkinci haftasında biraz daha ilk hafta tecrübelerimden yararlanıp bir program yaptım. Bu programı yaparken de ufak videolar aldım ders çalışmalarımdan. Bunları timelapse olarak göstereceğim. Evet, günlük çalışmamdan başlıyorum ilk önce. Bugün ilk başta iki oturum matematik yaptım. AYT matematik. Bunları listemden tikliyorum. AYT matematik, matematik. Sonra bir ders kimya yaptım. Onlar timelapse'leri de ilerliyor zaten. Bir derste biyoloji yaptım. İçeriklerini söyleyeceğim. Bir ders fen alan denemesi yaptım. Bunların analizini yaptım ve kimya LYS çözdüm.
Bir de TYT Türkçe denemesi yaptım. Bunların hepsine tikimi attım.
Burada arkadaşlarımla beraber bir film izliyorum. Cem Yılmaz'ın Kara Komik Filmler ikisi. Yani izleyebilirsiniz, öneririm. Bir saatlik kafanızı dağıtır. Benim buradaki asıl amacım da ders yoğunluğundan kurtulup biraz kafamı dağıtmak ve yarınki çalışacağım ders için daha formda, daha zinde çalışmaktı.
Şimdi aynen tiklerimi yaptım. Matematikte AYT'yi tekrar ettim hafiften. Kimyada hız vardı. Hıza çalıştım. Sorularımı çözdüm. Biyoloji endokrin sistemi bitirdim. Sistemlerden neredeyse son sistemim. Bir de üreme kaldı. Ve biyolojide ekstra olarak LYS çözmüşüm. 2015'inkini. Fen alan denemesi çözdüm. Fizik, kimya, biyoloji birer tane. Ve bir tane de ekstra olarak LYS kimyayı çözdüm ve bugün matematikte de LYS matematik çözmüştüm. Toplam 3 tane LYS çözmüş oldum. Şöyle program şurada. Matematiklerimi hallettim. Kimya, biyoloji, fen alan denemesi ve TYT Türkçe. Bu programımızı topladığımızda 8 saat 10 dakikalık bir şey olacaktı. Ve ben de tam 8 saat 10 dakika yaptım. Zaten arkada akan timelapse'lerden de hani orada kronometreyi bazen görebiliyorsunuz. Özellikle şu son 6 saatten sonra şuraya koydum ki timelapse'den iyi gözüksün kronometre saatler diye. Günlük çalışmam bu kadardı. Şimdi yaptığım netleri yazacağım burada. TYT Türkçe'den yani yazmam lazım. TYT Türkçe yaptım. 27 doğru, 11 yanlış. Buradan 24, 25 net yapması lazım. Ve ekstra olarak LYS kimya çözdüğüm için onu da yazıyorum. Bugün LYS kimyamı da çözdüm, onu da yazdım. LYS biyolojimi de yazıyorum.
Ve LYS matematikte yazıyorum. Bunların hepsi 2015 yılının LYS'leri. İlk gün programım böyle tamamladım. İkinci günler, üçüncü günler devamını getirmeye çalışacağım. Bu arada evet saatimi de yazayım. 8 saat 10 dakika diyor, onu unuttum. 8 saat 10 dakika. Geçen hafta biraz daha yoğun çalıştığım günler oluyordu. Ama bir gün çalışıp ertesi gün az çalışmaktansa mesela 9 saat çalıştığım olmuş geçen hafta, 7 saate düştüm, 6 saate düştüğüm de olmuş. Öyle yapmak yerine her gün 8 saat çalışıp düzenli çalışmayı hedefledim. Bu hafta öyle yapacağım. Uykularıma dikkat ediyorum. Günde 7 saat uyumaya çalışıyorum. Böyle bir program yaptım. Evde olduğum günlerden ikinci haftanın ilk günü, yani online eğitim başladı. İlk günün programı böyleydi. Ertesi günlerde de devamı gelecek. Eğer işinize yarayan bilgiler olduysa videoyu beğenebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve sormak istediğiniz şeyler varsa aşağıda sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.